Karşılıklı top kayıpları. Erol Şunlu'dan son müdahale taç. Sezgin İslamoğlu Fırat Süzer'e doğru. Fırat Süzer vurdu. Penaltı bekledi orada. Mavi takım iki bin on sekizden beri taçlı oynuyoruz. Mustafa Güler sakladı. Mustafa Güler götürdü. Mustafa Güler Bilal Uygül'e. Bilal Uygül ortası nereye? Out'a. Altı kanat. Mehmet Semih Nalbantoğlu'na savunma karşıladı. Şimdi üçe iki atak şansı. Sezgin İslamoğlu götürdü. Sezgin İslamoğlu Mustafa Güler'e. Mustafa Güler ve gol! Vurdu, vurdu. Olmadı. Şimdi Fırat Süzer. Fırat Süzer sakladı. Pasını verdi Serhat Özgür Özcan'a. Sokuldu. Tekrar Fırat Süzer'e gol şansı, out'a vurdu. Bak şimdi. Pas hatası Erol Şunlu. Erol Şunlu götürdü. Erol Şunlu. Şimdi Murat Altıkanat'a. Murat Altıkanat sakladı. Erol Şunlu'ya. Erol Şunlu. Beethoven'ın bu şeyi vardır. Okullarda çalan şey vardı. Firuzen işte eseri. O Firuzen şey içindir. Ee, o ne? O ne? O ne? Hı? Murat Altıkanat'ın attığı pasa bakar mısınız? Dzeko musun mübarek? He?
Yan bak görürsün.
Yan bak görürsün falan. doksan seksenlerin bir dakika, Özkan Öztürk gol mü geldi? Ah Özkan abi, ah neleri kaçırdı diye hep unutuyorum ya. Furkancığım bak ha. Kur'an'da şeyi bile var, suresi bile var. Günahla sevabı ayıran demek. Şeyde sen Sat bir dönemini hatırlamazsın ama Sat birdir. Aa işte.
Abi hakemden geldi zannetti. Hatlar karıştı. Hasan İcili. Özkan Öztürk'e. Özkan Öztürk. Orta. Selim Uzun. Ah ah. Gel ya. Bırak bırak Ufuk Gündüz'ü. Kendisi atmış iskemleyi oraya, gölge tarafa. Geldi orta. Fırat Üzer kafa. Selim Uzun çıkardı. Murat Altıkanat kafayla müdahale Hakan Kılıç'a. Hakan Kılıç'tan Selim Uzun'a. Selim Uzun. Selim Uzun pası Murat Altıkanat'a sıyrıldı Sezgin İslamoğlu'ndan. Vuruşunu yaptı Uzun. Selim Uzun pası Murat Altıkanat'a sıyrıldı Sezgin İslamoğlu'ndan. Vuruşunu yaptı, savunma çıkardı. Sezgin İslamoğlu'nu pazara domates almaya gönderdi Murat Altıkanat sevgili seyirci. Haydi domates. Mustafa Güler, Allah'ım nasıl kaçar bu? Bak Raci abiye diyor ki Raci güneşte oyna, güneşte oyna, gölgeye kaçma, kendi nerede oynuyor? Ufuk Gündüz nerede oynuyor? Bir orta Mustafa Güler! Dersi, coğrafya dersi vermeyelim kardeşim. İz düşümü denilen bir şey var. Hocam iz düşümünü bilmiyor bunlar ya. Yine Mustafa Güler gol attı.